Selam dikiş severler. Size şöyle çok böyle 10 dakikada çok çabuk yapabileceğiniz bir hem fermuar takma hem de kırlent kapatma yöntemini göstereceğim. Ben önceden şu kenarına şöyle bir saçak taktım. Bu böyle saçaklı olacak. Şöyle gördüğünüz gibi çam ağaçlarımız, Noel yıldızlarımız, yeni yıl geliyor malum. Evlerimizde şöyle ufak tefek dokunuşlarla, dekorasyonlarla çok daha şirin bir hale getirebiliriz. Dikiş bilen herkes bunu yapabilir. Ben önceden şu saçağımı üç bir tarafına diktim. Ve fermuar takmayı ve kapatmayı o zaman 10 dakikada bakın. Fermuarıma ben metrelik fermuar kullanıyorum. Cursor'ımı taktım. Çok kolay takılabiliyor. Biraz başta zorlanırsınız ama çok kolay takabiliriz. Şimdi arka yüzeyini de düz yapacağım ki çift taraflı kullanılsın. Şöyle döşemeli kumaşımız çok güzel dokusuyla. Şu şekilde sağ hem baştan 4 santim, çok fazla değil, hem de sondan, hem şu baştan iki kumaşlar birbirine bakacak şekilde şöyle birleştiriyorum. Tabii ki normal dikiş ayağından biraz daha dar bir ayakla fermuarı takacağım. Daha kolay olacak. Şimdi buraya zikzağımızı attık. Şu kadar, şu şekilde iki yüzey birbirine bakacak şekilde burada bir şey yaptım. Başlangıç orayı diktim ki fermuarı oradan başlayacağız. Bir de sondan 4 santim. Artık yıllardır dikiş diktiğim için kaç santim şöyle ölçsem 4 santim oldu. Bu kadar. Giriş ve çıkışlarda zikzak kullanıyorum ki kumaşımız çabuk sökmesin. Dikişimiz. Şimdi şöyle hemen fermuar takmayı, şunları birbirine birleştirdim kumaşlar, arka ve ön yüzeyi. Şurayı ayırıyorum. Bakın şu birleştirdim ya, ayırıyorum ve şimdi fermuarımı şuraya dikeceğim. Araya. Fermuarımız düşmüş. Fermuarın bu şu yüzeyi burası tersten kullanıyoruz. Şöyle kıvırıyoruz. Bakın şu şekilde, siz önceden kıvırıp dikebilirsiniz. Böyle kıvırıyoruz. Şu bitim noktasından fermuarın cursor'ı arkaya bakacak, yani yüzeye bakacak, kullanılacak tarafa bakacak şekilde yerleştiriyoruz ve dikiyoruz.
Şu şekilde açıp da yine hani nasıl dikiliyor bakabilirsiniz fermuarı. Ama fermuarı birbirinden ayırmamaya dikkat edelim. Ayrılınca da dikilebilir. Şöyle şu diktiğim yere kadar geliyorum. Yani ayırmak derken şu şekilde şurası birleşik kalırsa daha iyi olur. Hani genelde böyle arada iplik kalıyor, fermuar çabuk bozuluyor ya. Fermuarı açıp kapatırken arasına kumaş sıkışmamasını, iplik sıkışmamasına dikkat edin. Fermuarınız hemen bozulabilir. Şimdi buraya geldim ve dönüyorum. Şurası bu şekilde kıvrılı. Tabii oraya biraz zikzak ileri geçtik attık ama hiç sıkıntı değil. Tekrar başa zikzak atacağım ki başlar sağlam olsun diye. Bu şekilde sona kadar şimdi tersine kıvırdım burayı. Fermuarı da üzerine koyuyorum. Çok kolay. Önemli olan, evet ben bunu yapabilirim demek. O kadar basit. İnşallah güzel anlatmışımdır ki sizler de çok güzel istediğiniz kumaştan böyle ölçülerimiz standartta genelde her evde kullanılan 45'e 45'tir. Siz kumaşınızı birer santim, yani 47'ye 47'de alabilirsiniz. 50'ye 50'de kumaşın artık o büyüklüğüne siz karar verebilirsiniz. 45'e 45'e, 48'e 48 bir ölçü rahat rahat yeterli olur kestiğinizde. Kenarını ev makinesinde sürfle yaparsınız. Tabii benim ipliğim koptu. Şöyle ipimizi takıyoruz. Takamadık. Hay Allah. Kapatacağım şimdi. Fermuarımızı taktık. Kapatma işlemi yapacağız. Böyle aksilikler de olabiliyor. Fermuarımızı taktık. Bitimine de güzelce zikzağımızı attık. Şimdi bakın şu şekilde ben göstereceğim. Şöyle Gizli fermuar oldu. Ben vizyon rengi fermuarım vardı, onu kullandım. Bakın şöyle gizli kalıyor bu. Burada şu kıvırdık ve üstüne diktik ya. O şekilde. Şimdi kumaşları şöyle birbirine bakacak şekilde yine çeviriyorum. Şurada bir dikişim vardı. Saçak dikmiştim. Ona siz biye de takabilirsiniz. Saçak yerine yani biye kullanırsınız. Hiçbir şey kullanmadan sade de dikebilirsiniz. Şöyle birbirine tuttum. Şimdi başlıyorum. Şimdi üste saçak diktiğim için kumaştan hani yüz tarafından şimdi iki kumaşı birbirine bakan şekilde kapatıyorum. Üstteki kumaşta biraz böyle çekme var. Dikiş dikerken muhakkak kumaşınızı alttan çekin. Şimdi ben üst kumaşı çekeceğim. Şu altla beraber tam birbirine denk gelecek. Genelde birer santim büyük kesilir alt kumaşlar ki daha rahat dikilmesi için. Şimdi şöyle köşeye geldim. İğnem altta. Alttaki saçağı düzeltiyorum köşeden ve devam ediyorum. Yine şöyle son birbirine tam denk geldi. Devam ediyorum. Bu bitiş ve başlangıçlarda hani dikime başlarken iğneniz muhakkak kumaşa batılı olsun yani. Şu şekilde iğne aşağıda olsun ki bu ayarlamayı, köşe ayarlamasını kumaşta bir şey dikerken başlangıç daha kolay olur. Ve şurayı da bitiriyorum. Kırlentim hazır. Yani dediğim gibi sadece bir iplik takma olayı oldu. 10 dakikada çok rahat. İnşallah faydalı olmuştur. Son zikzağını da attım. Şu ipliği keseyim. Şurada biraz fazlalık vardı. Fermuarda. Onu da kesiyorum. Ve kırlentimi çeviriyorum. Şurada bir azıcık boşluk bıraktım ki fermuarı rahat açayım.
Daha önce ben dediğim gibi overlocklarını çektim, hazırladım. Şimdi tam 10 dakika siz de şöyle güzel şirin bir kırlent yapabilirsiniz. Evde olan kumaşlarınızdan ölçüleri de söylediğim gibi standartta 45'e 45, yani birer santim boşluk verdiğinizde 47 oluyor. Ben 48 genelde kesiyorum. Eğer arka şey ya bakın şu güzelliği bir görün. Şöyle kırlentimiz hazır. Şimdi içini koyacağım ve bitti. İçimizde özel karışım ve ham tela değildir şu mitili. Ham kumaştan yaptık. Özel boncuk elyafla sünger karışımı var. Öyle yapışmasın diye çabuk. Kullanımı da rahat, kolay olsun. Tabii kırlentler rahatlığımız için. Şöyle şu fermuarı kapatırken her zaman şu arada iplik kalmamasına, kumaşın sıkışmamasına dikkat edin. Yoksa fermuarınız çabucak atar. Şöyle görüyor musunuz? Tabii ki bu böyle altta kaldığı için ve hazır.